Herkese merhaba arkadaşlar. İzdiham. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Şimdi eğer dediklerine göre tüm ürünlerde yüzde kırk indirim var. Ben inanmıyorum. Şu an bunu hemen kanıtlamaya gideceğim. Yani inşallah vardır. Ben de alırım yoksa. Pardon. Bayağı kalabalık. Kasa sırası. Pardon, pardon, pardon. Ben şöyle bir geçebilir miyim şu, şu köşeye? Arkadaşlar dedikleri gibi yüzde elli indirim. Vallahi var. Şimdi ben tutamadım ama şu kasa sırası ve ben sırada değilim hala. Ama ben bu sıraya girersem sınava geç kalacağım. Bunların hepsini alacağım. Neyse ben sınava gireyim çıkayım. Öyle gideyim. Pardon. Felaket. Acayip kalabalık, acayip kalabalık. Yok böyle bir şey. Ya umarım sınav beş buçukta girip çıktığımda altı buçuk falan olur. Anca buraya gelirim. Bitmezse son kez <laughs> görüşürüz. Alın alın yani iki günde anca.